Ne demek istiyorsun lan? Babam tetikçi miydi benim?
He.
Neydi ismi neydi?
Ya ismini söyleyeceğim tabii ama bir şartım var.
Ya sikerim şartını Coşkun. Söyle lan işte söyle. Söyle ne söyleyeceksen.
Ya bak, biliyorsun ben saplantılı bir adamım. Ben Celal'a takmışım. Eğer o ölürse acayip rahatlayacağım.
Benim de sana takıntım var Coşkun. Onu ne yapacağız? Delirtme beni Coşkun. Delirtme.
Ulan dayak arsızı. Aynı abin gibi manyaksın ha.
Aynı abim gibiyim öyle mi?
Ya bak merak etme, sana aileni vereceğim. Sadece şartımı yerine getir yeter ya.
Tamam. Ee, şartın neydi?
Ee, Celal babanı öldüreceksin. Daha, daha nedir?
Coşkun. Zor şeyler istiyorsun Coşkun. Dur zaten sen vermezsen ben almasını bilirim. Söyle lan ailemi geberteceğim yoksa seni. Söyle lan. Sonunda vuracak söyle. Coşkun kim?
Ulan bırak beni.
Lan bırakmam, öldürürüm seni. Öldür, öldürürüm seni.
Kimi öldürüyorsun lan sen?
Ulan Sarp dur.
Sen bekle burada Coşkun. Geleceğim. Kaçamayacaksın lan! Kurtulamayacaksın elimden oğlum! Yaptıklarının bedelini ödeteceğim lan sana! At hadi. At o elindekini. Gel. Çık şöyle. Yürü. Yürü. Şimdi hangi tarifeyi uygulayayım ben sana? Mert, sen söyle.
Ne istiyorsan yap. Bana ne istiyorsan yap ama bana Coşkun'u ver. Bir beş dakika konuşayım.
Yok. Coşkun bana lazım. Olmaz.
Sarp yapma. Beş dakika diyorum. Başka bir şey istemiyorum senden. Coşkun'la bir konuşayım. Sonra ne istersen yap bana.
Ulan, ulan zaten zor tutuyorum kendimi tetiğe basmamak için. Ne yapacaksın lan sen Coşkun'u? He?
Ailemi soracağım. Ailemi.
Ne, ne demek istiyorsun lan?
Ailem lan. Ailem diyorum işte. Annem diyorum, abim diyorum, babam diyorum. Coşkun benim ailemi biliyor lan diyorum.
Kimmiş senin ailen? Coşkun'la alakası ne lan ailenin?
İşte bilmiyorum. Ben de onu öğrenmek istiyorum. Ben de onu öğrenmeye çalışıyorum. Coşkun biliyor benim ailemi. Co- Coşkun biliyor. Ne olur bana beş dakika ver. Annemi öğreneyim lan. Abimi öğreneyim lan. Sonra ne istersen yap bana.
Abin mi var lan senin? Ha?
Varmış. Ama görmedim, bilmiyorum, tanımıyorum.
Kimsin lan sen? Ha? Kimsin sen?
Kolay mı lan bu soruya cevap vermek? Yıllardır bu sorunun cevabını arıyorum ben. Kimim lan ben? Hı? Kimim ben?
Umutsun sen Mert. Kardeşsiniz oğlum siz. Umut'u arıyordun değil mi? Al sana umut. Ha. Abini arıyordun değil mi? İşte bu abindir.
Ulan Coşkun! Götün sıkıştı, taşak geçiyorsun değil mi lan? Ha?
Coşkun. Eğleniyor musun lan sen bizimle, ciddi bir şey konuşuyoruz burada.
Ulan sizle ne eğleneceğim oğlum ya? Gerçeği söylüyorum oğlum. Yıllardır sizden saklanan şeyi söylüyorum. Seni Celal kaçırttı. Baban sussun diye. Anlatsana ona abisi. Babanız Metin Celal'ın tetikçisiydi. O hapse düşünce o sussun diye seni kaçırttı Mert. Yani Umut'u. Yani Umut'u kaçırdı Mert yaptı ha.
Ne diyor bu? Bir, bir şey biliyor musun?
Hatırlamıyor musun sen bir şey? Ha? Bir şey söyle sen. Umut musun sen?
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Benim çocukluğuma dair hatırladığım tek şey bu puşt.
Sen nereden biliyorsun lan? Celal'in kaçırdığını Umut'u.
Sakın sesini çıkarma yoksa nerede olduğunu anlarım.
Ya ne demek lan bu?
Sesini çıkarma, yoksa nerede olduğunu anlarım.
Dur dur dur. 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 Dur sen. Sen ne dedin daha demin? Ne dedin daha demin Coşkun?
Saklambaç oynuyordun Sarp. Sen yumuyordun, o saklanıyordu. O sırada ona ne dedin abisi? İyi hatırla. Sesini çıkarma yoksa nerede olduğunu anlarım.
Siktir. Doğru lan. Saklambaç oynuyorduk.
Sendin değil mi lan? Ha? Sen yaptın değil mi lan Coşkun?
He. Ben kaçırdım Umut'u. Celal yaptırdı.
Celal... Nasıl ya? Bir dakika. Celal baba benim kaçırttı. Olmaz ki böyle bir şey ama o benim babam ya. Olmaz ya. O... Ben niye hatırlamıyorum hiçbir şey? Ben hatırlamıyorum, öyle değil ki o.
Hatırlarsın Mert. Hatırla. Ağabeyinle saklambaç oynuyordunuz. O yumdu, sen duvarın arkasına saklandın.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Dört, beş, yedi, sekiz, dokuz.
dokuz, on,
Ben arkadan sana yavaş yavaş yaklaştım, bir şey söyledim.
on bir, on iki,
Hatırla, sana bir şey demiştim o zaman. Bir laf etmiştim. Şşş, sakın sesini çıkarma yoksa seni bulurum.
on üç, on dört.
Sakın sesini çıkarma.
Yoksa seni bulur.
Umut. Abi.
Ama, ama nasıl oldu lan biz? Biz seninle aynı dönem okuduk lan.
Ben yaşımı büyüttüm. Sokaklarda işe yarıyor diye yaşımı büyüttüler. Sokaklarda. Sokakta. Abi.
Kardeşim. Kardeşim.
Sensin değil mi lan?
Benmişim. Benmişim.
Bakayım. Buldum lan seni. Buldum seni lan. Sonunda buldum lan seni. Seni anneme götüreceğim.
Ah, ah. Füsun teyze benim annemmiş şimdi. Benim annemmiş şimdi.
Annen, annemiz.
Nasıl bakacağım? Yüzüne nasıl bakacağım? Neler yaptım ben? Neler yaptım? Hangi suratla bakacağım?
Şş, bunları konuşmayalım şimdi Umut. Bunları konuşmayalım şimdi. Bunları konuşmayalım.
Nasıl konuşmayalım? Nasıl konuşmayalım? Kebapçı Celal! Neler yapmışsın lan sen? Neler yapmışsın? Baba bildim lan seni puşteri.
Yaptıklarının hesabını bir bir verecek lan.
Benim de vermem lazım. Benim de vermem lazım o hesabı. Ben onu baba bildim. Ben çok çok kötülük yaptım ben. Çok kötülük yaptım. Çok kötülük.
Artık ağlamak yok. Yok ağlamak. Birbirimizi bulduk lan biz. Yaptıklarının hesabını verecek. Sonunda annemin karşısına alnın ak, başın dik çıkacaksın.
Tamam. Abi. <laughs>
Kardeşim.
Ay. Ay.
Orospu çocuğuyla aran nasıl?
Bana tapıyor. Çünkü bana ailemi verecek olan Coşkun'u öldürdüm.
Lan bu kaçıncı gebermen Coşkun?
Vallahi artık saymayı bırakmışım. Şimdi ne oluyor bu?
Fünye. Umut sana sıkacak. Bunlardan da kan çıkacak. Celal de seni öldü sanacak.
Ya arkadaşlar o makinenin kuru sıkı olduğundan eminiz değil mi?
Bakacağız, göreceğiz. Şansına.
Ulan. De haydi haydi kapat.
Korkma lan. Her şeyi ben yaptım değil mi? Benden biliyor. Bombayı falan ben patlattım.
Evet. Ne?
Umut. Güzel. <laughs> En güzeli de yastığının altındaki mermiydi.
Bu onu bombadan daha çok korkuttu.
Sarp bir şey diyeceğim. Bunlara gerek yok ki. Ben giderim, sıkarım bunun kafasına, olur biter. Çoktan hak etti, çoktan hak etmiş zaten.
Yok yok öyle değil. Öyle değil. İstediğimiz bu değil. Celal cezasını çekecek. Ben niye sıkmadım? Yusuf müdür niye yapmadı? Niye öldü Yusuf müdür? Bizim ondan bir farkımız olduğu için. Artık senin de bir farkın var. Kebapçı için cehennem neyse onu yaşayacak. Biz yaşatacağız.
Yaşatacağız. Bütün hayatını hapiste geçirecek. Bu yaptıklarının, bütün yaptıklarının bedelini hapishanede tek başına çürüyerek ödeyecek.
Ödeyecek. Ödeyecek. Onu hapse tıkıp karşısına iki kardeş olarak çıkmak istemez misin lan?
Ya isterim tabii, isterim. En çok istediğim şey bu. Abimle seni ben bitirdim diyeceğim. Abimle. Ya ben Umut'um. Benim adım Umut. <laughs> Benim bir ailem var. Bir abim. Bir annem var. Ya biz... Beni seven insanlar var. Eylem var.
Eylem çok severdi lan Umut'u.
Eylem dermiş ona. Yani dermişim. Ben dermişim.
Evet.
Çok kötülük yaptım sana.
Senin suçun değildi.
Benim suçum da benim suçum. Ya az daha öldürecektim seni.
Az daha ben de aynısını yapacaktım. Nereden bilebilirdin? Nereden bilebilirdik? Celal Puştu'nun sana babalık yaptığını sanıyordun sen. Senin hayatını kurtardığını sanıyordun. Küçücük bir çocuktun. Kimsesizdin, sokaklarda büyüdün. Tek başınaydın.
Ya, ya biz neler yaptık? Ben inanamıyorum hala. Ya bu şerefsiz bizi birbirimize kırdırdı.
Ama şimdi Yılmaz biraderler var karşısında. Sonu yakın.
Yakın. Yakın.